Merhaba çocuklar. Sizce tutumlu olmak ne demektir? İnsanların parasını, eşyasını, zamanını ve sağlığını gerektiği gibi korumasına ve kullanmasına tutumlu olmak denir. Tutumlu insan kendisine ve çevresine yararlı işlerle geçirir gününü. Böylece kötü alışkanlıklardan da kurtulur, mutlu ve güvende olur. Yalnızca kendimize ait olanı değil, elektriği, suyu, yiyecekleri, okulda kullanılan eşyaları, bize ait olmayan eşyaları da kendimizinmiş gibi özenle korumalıyız. Tutumlu olma alışkanlığı küçük yaşlarda kazanılır. Okul eşyalarını, giysilerini, harçlığını tutumlu kullanan çocuk bu güzel alışkanlığı büyüyünce de devam ettirir. Evet çocuklar, bu yaşlarınızda tutumlu olmaya özen göstermemiz büyüdüğümüzde hayat kalitemizi daha da yükseltecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.